Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den çok özel görüntülerle, duygusal paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza, paylaşımlarımıza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar, bugün sizlerle Can Yaman ve Demet Özdemir'in muhteşem görüntülerini, set arkası set dışından gelen güzel karelerimizi sizler için sunuyoruz. Umarım çiftimizin güzel paylaşımlarını siz de beğenirsiniz. İyi seyirler.